Cumartesi sabahından günaydın. Ali uyanmış. <laughs> Erkenden gelmiş burada televizyon izlemeye. Şöyle camları da açtım şimdi. Biraz böyle hazır güneşi görmüşken havalansın. Bu arada bunu Ali yaptı geçen gün. Bu bir proje. Bütün çocuklar, evde kalan bütün çocuklar böyle gökkuşağı çizip boyayıp camlarına asıyorlar ki diğer böyle camlarda da görüp aa ben yalnız değilim evde, orada da evde olan bir çocuk var diye böyle bir proje bu. Evde kal Türkiye mesajını veriyorlar aynı zamanda. İnşallah bunun gibi gerçekten böyle renkli günlerde çok yakında gelir inşallah. Şimdi işim bitti. En son dış kapıyı da sildim. Her zamanki gibi gene çamaşır sulu suyla sildim. Dezenfekte yapacak bir şey yok. Her gün zaten yapılan işler. Birazdan yine markete çıkacağız, pazara çıkacağız. Bizim buranın pazarı normalde hafta içi gidiyorduk ama artık hafta içi gidemiyoruz. Eşimin geliş saatiyle pazarın kapanma saati neredeyse denk geliyor. O yüzden artık gidemiyoruz. Bugün artık erken çıktığı için aşağıdaki pazara gideceğiz. Biraz dedim bir şeyleri fazla fazla alayım ki artık bir süre gerçekten hiç markete uğramak istemiyoruz yani. Onun için öyle işte. Evet, biz çıktık dışarıya. Açayım şimdi pazara giderken. Örterim. Arkaya oturdum. Tabii ki artık bugünden itibaren öne oturmak yasakmış şoförün yanına. Dolayısıyla arkaya oturdum. Zaten çocuklar evde. Çok hızlı bir şekilde alıp dönerim inşallah ama yağmur başladı bakalım. Bir tane de şimdi şey aldım. Deneyeceğim bakalım. Schweppes'in tonik. Bunu kimin içerir yazıyor. Bunun da virüslere iyi geldi. Yani virüsleri hani direkt ağızdan mideye indirdiği söyleniyor. Şimdi doktorlar açıklamış ama bir deneyeceğim bakalım yiyebilir, <laughs> içebilir miyiz? O yüzden bir tane aldım. Vallahi burada her şey poşetsiz ama seçilmiyor. Hemen alıp çıkacağım ben de. Rengarenk olmuş pazar vallahi, yazın geldiği yavaştan belli.
Maydanoz 1 lira abla, 1 lira abla. Çek kamerayı çek.
Hayır 70 lira çıkaramıyor.
Ben de inadına kırmızı doldum.
Ah, çilekten başlayalım. 6.90. Gayet uygun. Gördüğünüz gibi salatalık bayağı düşmüş. Domates de inanılmaz güzel.
2 lira. Salata 2 lira.
3 lira. Vallahi çok ucuz. Hiçbir şey el sürmüyoruz.
Kabak da 1,5 abla.
Görevliler veriyor. <laughs> Kabak da 1,5'muş. Ondan da alalım. Domates nasıl güzel ve fiyata bakın yani nasıl ucuz. Ay, çok da güzel vallahi şurada açmışlar şöyle.
Anne.
Ay bakla buldum, en sevdiğim. Vallahi. Herkese selam yeniden. Ay nihayet gelebildik eve. Bugün bayağı bir market, o market, bu market, pazar derken bir de kayınvalidemin alışverişi vardı, onu da yaptık. Anneme uğradım laptopu almaya, oraya gittim. Tabii içeri girmedim. Aslında kötü bir şey ya. Oraya kadar gidip çok da özlemiştim ama içeri girmemek hakikaten şey yani. Şu durumlar geçse inşallah bir an önce artık diye dua ediyoruz. Yani her zaman olduğu gibi artık gitgide dualarımız artıyor çünkü insanlar sıkılmaya başladı, sevdiklerini özlemeye başladı. İnşallah bir an önce biter geçer yani. Şimdi önce pazardan aldıklarımı göstereceğim ki bir an önce balkona atacağım bunları. Diğerlerini de yıkayacağım. Marketten aldıklarımı da artık <laughs> bir şey üste geçtim. Siliyordum çamaşır suyuyla, artık yıkayacağım lavaboda. Limon en çok bizim evde bu aralar giden. Maydanoz ve bugün bu sefer fazla fazla aldım çünkü bir 15 gün kadar gerçekten bir 2 hafta hiç dışarı çıkmak istemiyoruz. Yani ben zaten çıkmıyorum çok gerekli olmadıkça. Eşim uğruyordu akşamları ya da işte hafta sonları birlikte gidiyorduk pazara markete. Ama gerçekten 2 hafta pazara markete hiç gitmeyelim dedik. Eşime de dedim ki sen de uğrama. Mümkün olduğunca işten eve, evden işe. Bilmiyorum ya, gitgide sanki daha tedbirleri sıklaştırmak gerekiyor gibi geliyor. Kabak aldım, bunu da yemek yaparım büyük ihtimalle de. Evet, yemek yaparım. <laughs> Kızartma mı yaparım diye düşündüm ama yemek yaparım. Salatalık aldım 2 kilo kadar. İnşallah durur bunlar biraz uzun süre dolapta. Belki bazılarını pişirip atarım, bazılarını tapıra koyarım, yıkayıp bir şeyler yapacağız artık. Nasıl durduracağım bilmiyorum. Ispanak aldım 1 kilo kadar. Aslında bu daha fazla. Adam yanlış mı tarttı acaba? Evet, 1 kilo ıspanak. Çilek çıkmış çok, yani zaten vardı. Hep vardı çilek, hiç kaybolmamıştı ama bu sefer güzel. Gerçekten yaz çileği gibi hoşuma gitti. Aldım 1 kilo. Kıvırcık aldım. Hatta bayağı kıvırcık aldım. Diğerleri nerede bilmiyorum. Ve çok özlediğim bir şey. Bakla aldım. Belki uzun zamandır yemiyorum, yapmıyorum da, yemiyorum da. Annem çok yapardı benim. Çok severim, hatırlıyorum. Dereotla birlikte böyle yoğurtlu falan sanırım. Öyle yapacağım ama. Burada da tere, roka, bir sürü yeşillik var. Onlardan aldım. Patlıcan, sanırım bir musakka yapacağım.
3 kilo kadar domates aldım ki bunun birazı kesinlikle, çünkü seçtirmiyorlar ya artık. Hatta ezilmiş elime geldi bile. Birazı yumuşak artık, yemekliğe falan ayıracağım herhalde. İki tane de burada kıvırcık var. Kıvırcık şeyi oldu yani, ne kadar ne yapacaksam bu kadar kıvırcığı niye aldım anlamadım. Neyse. Taze soğan aldım yine bir demet. Biraz evde var hatta yine. Portakal aldım. Şu an C vitamini en ihtiyaç duyduğumuz zamanlardan birindeyiz. Çocuklarım da yiyor çok şükür. Bir dönem yemiyordu Ali ama şimdi yiyor. Havuç yine yemeklere böyle arada salatalara falan. Patates aldım. Yeşil sivri biber. Aslında buzluğumda çok fazla miktarda var. Doğrayıp koyduğum böyle melemenlere, yemeklere, ama bunları kahvaltı için ya da işte salatada doğramak için. Onlar buzlu olduğu için her şeyde kullanılmıyor. Kuru soğan bitmişti. Kuru soğan aldım birazcık. Ve son kez 5 kilo kadar da elma. Aldıklarımın, daha doğrusu pazar alışverişimin hepsini balkona attım. Balkona <laughs> koydum bir güzel. Orada sabaha kadar dursun. Mikrobu kırılıyormuş. Peki öyle olsun. Onların çünkü hepsini yıkama imkanım yok. Zaten de dolapta yer açmam lazım. Düzenlemem lazım. Market alışverişinde iyice yıkadım. Sabunlu sularla yıkadım <laughs> gerçekten. Duruladım, kuruladım. Burada bir koli yumurta aldım. Bu sefer biraz fazla fazla aldım. Yani fazla fazla derken eksiğim dışında yedeklemem gereken şeyleri de aldım. Çünkü uzun bir süre dediğim gibi markete gitmek istemiyoruz. Hatta su da depoladık. Yani çok miktarda su aldık. Bir kısmı arabanın arkasında, bir kısmı da yine balkonda. Yine siyah zeytin bir kutu. Bunu beğenmiştik. Şoktan almıştık geçen gün. Güzel tadı, yağlı. Bunu bir arkadaşım tavsiye etti bugün. Pınar'cığım. Schweppes'in bunun içinde bu toniği, Schweppes'in toniği daha önce yani duymuştum ama hiç alıp içmemiştim. Bir kez deneyeceğim bakalım. Bunun içinde kinin içerir yazıyor. Kinin de bu virüse karşı, bu pislik <laughs> virüse karşı etkili bir şeymiş sanırım. Boğazdaki, bu solunum yollarındaki virüsü mideye mi indiriyormuş? Öyle bir etkisi varmış yani sonuçta. Bunu bir doktor söylemiş. Ben de bir alıp denemek istedim. Yani sonuç olarak zararlı bir şey değil en azından. İki tane şöyle künefe aldım. Bunu da yine bir deneyeceğim. İlk kez dondurulmuş künefe alıyorum.
Şöyle bunları hemen buzluğa koymuştum geri gelmez. 2 tane tavuk. Göğüs, ben bir tek göğüs yiyebiliyorum. 1 kilo kıyma. Onu da şimdi köfte yaparsam koyarsam süper olacak valla. Yine o gün aldığım balıktan aldım. Biz çok beğendik çünkü dediğim gibi. Uskumru. Bu sefer bir de mezgit aldık. Dondurulmuş mezgit. En çok tüketeceğimiz balık, meyve, sebze. Torku'nun minikisinden minik minik içinde benim minik kızım için böyle çok istediği zamanlarda en azından kocaman bir çikolata yiyeceğine bundan minik bir tane yesin yeterli gelsin artık. 2 tane margarin aldım. Zeytinleri de vakumlamışlar. Hatta suyu aktı. Yeşil zeytin aldım. Yine yedekte dursun. Vakumlu olduğu için dedim uzun süre hiçbir şey olmaz onlara yani. Şöyle çikolatalı gofretler. Bim'in fingeri. Valla ben en çok Ülker'inkinden de hatta daha çok Bim'inkini seviyorum. Değişik güzel bir tadı var çayla. İnanılmaz güzel gidiyor. Kızlarıma yine günlük sütleri. Bu sefer Bim'de süt kalmamış. Şoktan aldım onu. Yine kaşar peyniri yedekte dursun. Şu Besel'in margarini, sürme kase margarini. Ben çok seviyorum aslında, evet zararlı ama bu zeytinyağlıymış. <laughs> Yani bir tık daha herhalde şeyi azaltılmıştır diye düşünüyorum. Bir tane olgunlaştırılmış yağlı peynir yine bir kalıp. Bunlar vakumlu olduğu için biraz daha uzun süre duruyorlar. Şöyle kangal sucuklardan aldım. Bizim evde <laughs> yine en çok tükenen şeylerden biri. 3 pakette süt aldım. Bunları pasta, börek türlü şeyleri kullanıyorum. Günlük olmadığı için çocuklara çok içirmiyorum. Aslında onları da çocuklar yiyor. Çok aslında bir şey değil ama olsun, yine de günlük tüketiyorum. En çok tükettikleri için günlük süt tercih ediyorum onların içmesine. Bir de bu Bim'in yine köy ekmeği. Bu şey
Bazlama.
bazlama değil. Yufka ekmek.
Yufka. Yufka.
Ama çok lezzetli oluyor.
Yufka.
Gerçekten bu orijinal, bu eskiden böyle anneannelerimizin, babaannelerimizin yaptığı gibi.
Ama anne, ben bunun ismini beceremiyorum.
Yufka ekmek anneciğim.
Tamam.
Bir de yine tereyağı. Bu da açık tereyağı ama güzel. Bu markayı daha önce almıştık. Lezzetli bir tereyağı.
Bunlar.
Evet, bir de yedekte dursun diye şu sıvı yağdan aldım. Ve un aldım. Kocaman bir paket. Ve yine ekmek aldım. Bu kadar şimdilik. Bugün de bu kadar olsun. Videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.